Size maile göndereceğim. Kaliteli
Yok şimdi WhatsApp'tan atamıyor.
Atarım. Ama WhatsApp kalite bozuyor. Mailden hemen atarım.
Tamam, o zaman hemen çünkü genel müdür şu anda beni bekliyor.
Müdürüm tamam ha.
Gittiğimiz yok. Acele etme. Çorum'a gittiğimizde müzeye girelim. Orada müze birden de alacağım zaten de.
Müdürüm, bizim çekimler on numara oldu. Ben şimdi bir video çekeyim.
Sen bizi şimdi video çek hadi.
Şimdi ışığımızı sola alalım.
Kafana göre çek. Sen ne tarafa istiyorsan o tarafa ayarlayalım.
İki, yani iki. Ne yazıyorsunuz?
Metin iki iki dokuz yüz altmış beş gmail nokta com. Evet, biliyorsunuz on bir Haziran bin dokuz yüz altmış sekiz yılında kurulmuş olan Hilal-i Ahmer Cemiyeti ve günümüzde bilinen adıyla Türkiye Kızılay Derneği'nin kuruluşunun yüz elli üçüncü yıl dönümü sebebiyle ülkemizdeki önemli simgesel yapılar bu gece kırmızı ışıkla aydınlatılacak. Kızılay Derneği, Kültür Turizm Bakanlığı ve Ulaştırma Altyapı Bakanlığı'nın işbirliğiyle gerçekleşen bir proje kapsamında ülkemizdeki önemli simgesel yapılar ve Türkiye'deki önemli arkeolojik yapılardan Göbekli Tepe, Patara Antik Kenti ve yine e, ilimizde bulunan e, Cumhuriyetimizin ilk arkeolojik kazılarından olan Alacahöyük kazı alanında Sfenksli Kapı'nın bu gece kırmızı ışıkla aydınlatılmasını gerçekleştiriyoruz. E, Kızılay'ın yüz elli üçüncü yıl dönümünü kutluyoruz. E, bu proje kapsamında, kapsamında bakanlığımızın talimatıyla biz de Alacahöyük'teki Sfenksli Kapı'yı bu gece e, Kızılay'ın kuruluş yıl dönümü amacıyla kırmızı ışıkla aydınlattık. Kızılay'ın rengi olan kırmızıyla e, Kızılay'ın da kuruluş yıl dönümünü de bu arada kutlamış oluyoruz.